Bunlarla ne yapıyoruz? Görmüş olduğunuz gibi üst palet tahtası çakıyoruz. Baktık bir koyunda rahatsızlık var, hemen üç dört tanesini birleştirip hemen bir revir gibi, e, sağlık ocağı gibi bölme yapıyoruz.
Neden? Ee, özellikle
Özellikle ilkine doğum yapanlara doğumhane mecburi desek yeridir. Evet arkadaşlar merhabalar. Herkese iyi günler. Ee, güzel bir sabah, e, günlük güneşlik. Tabii bizim için güzel ama doğa için pek iyi gitmiyor şu anda. Yağmur yok. <laughs> Ee, ondan dolayı ama çalışmak için güzel bir saat. Ee, şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, kavak tahta siparişi vermiştik. bir buçuk metre ve iki metrelik tahtalarımız var. Bunlarla ne yapıyoruz? Görmüş olduğunuz gibi üst palet tahtası çakıyoruz. Neden? Ee, bunları bölme olarak kullanacağız. Modüler sökülür takılır olacak bunlar. Ee, doğumhane zamanı iki tanesini e, yan yana getirerek sıra sıra yan yana yirmi beş tane doğumhane, bir buçuğa iki metre çok ideal. İkiz ve üçüz kuzulu koyunlarla beraber çok rahat bir şekilde barınabilirler içinde. Değil mi kızım? Gel sen şuraya bir. Barınabilirler. Daha sonrasında e, ne olarak kullanacağız? Örnek veriyorum, koyunlara aşı yapacağız. Toplu aşılama olacak. Toplu aşılama yapacağımız zaman hemen on on beş tanesini alacağız. Hemen koyunları ayırabilmek adına hemen bir bölme yapacağız. Ya da aşı yolu, hemen geçici aşı yolları yapacağız. Ondan dolayı bölme çok önemli. Ya da e, Allah gecinden versin, daha önceki videolarımızda bahsettiğimiz hastalık durumları olabiliyor. Baktık bir koyunda rahatsızlık var, hemen üç dört tanesini birleştirip hemen bir e, revir gibi, sağlık ocağı gibi bölme yapıyoruz. Yani bu bunlar çok fonksiyonel, çok işlevsel, çok da önemli şeyler. E, ondan dolayı e, normalde palet kullanıyorduk. Tabii yüksek miktarda palet lazım. Bir de paletler daha hantal oluyor, ağır oluyor. Ama bunlar kavak olduğu için hafif, mümkün olduğu kadar da az malzeme, maliyet e, bazlı az malzeme ama e, tamamıyla da işimizi görecek şekilde aralıklarını ona göre hesapladık vesaire kullandık. E, şimdi bir buçuk metrelik olanları çaktım. Hatta videosunu çekmiştim onun çalışırken ama <laughs> bir problem oldu. E, kayıtta e, düzgün çıkmamış. Ondan dolayı tekrar çekiyorum şimdi. Bir buçuk metrelikleri bitirdik. Şimdi iki metreliklere geçeceğim. İkileri çakacağız. Ondan sonra kısmetse yakında doğumlarımız başlayacak. Yan yana kuracağız bunları. yirmi beş tane doğumhane olacak. İki tanesini yan yana getireceğim. Gerçi gene gösteririm. Daha sonrasında şeyler var. Vidalı. <laughs> Ya bir kız. Gel buraya dur. Vidalı kancalar var bilirsiniz. Onlar monte edeceğiz kenarlarına. Çubuk demirlerle bunların sabitlenmesini ve dik durmasını sağlayacağız. İş plan bittiği zaman yan duvarlarımız saçtan biliyorsunuz ve aydınlatmalarımız var. Hatta şöyle göstereyim. Bir saniye.
E, şu aydınlatmalar. Burası saç. Şöyle gösterelim hatta. Bunlar e, fiber olduğu için kırılabiliyor. Koyunlar da inadına inadına şu tam dibi burayı eşeleyip eşeleyip burada yatmaya çalışıyorlar. <laughs> Yani e, uyuzluk yapacaklar ya. <laughs> Ondan dolayı e, ahırın sonuna kadar komple iş bitti. Normalde bu ahırın komple duvar dibinde duracak bunlar. Taşları koruyacak. Aynı zamanda da e, ihtiyacımız kadar, ihtiyacımız olduğu zaman da sökeceğiz e, ve kullanacağız. Burası gördüğünüz gibi bizim e, Big Boss'ların <laughs> yeri, koçların yeri. Şu an arkadaş e, faaliyette. Bu Thor kuzumuz bizim. Bunlar e, koç almamışlar diyelim. Şüpheliler ultrason sonucunda. Ondan dolayı bunlar e, tekrar tedbir amaçlı Thor'a koyduk içlerini. Normalde neyse yerimiz burası. Bunun gibi bölmeler yapacağız. Burası tabi biraz büyük. E, ahırın başına kadar, tam kapının bitimine kadar duvar dibine muhtemelen işte yirmi beş tane e, takır takır dizeceğiz ve doğum zamanı koyunlarımızı ayıracağız. Şöyle de şeyi göstereyim size. E, bu dün çaktıklarımız paletler. Bu aralar yatay yaptığımız için kuzular buradan giremez, geçemez. Dik olsa girerlerdi. Çünkü hatta şurada şuradan şu aradan kuzu on on beş yirmi günlük olana kadar çok rahat bir şekilde giriyor. Hatta şuradan bile giriyor yani, geçiyor. Ufak olduğu için. Dikte çok malzeme sarfiyatı var. Ondan dolayı yan yan çaktık. Neyse. Ee, şimdi çalışmaya başlayacağız. Ben kamerayı şöyle bir yükseğe koyayım. Çalışmaya başlayayım tekrar. Bir saniye. Şimdi şu, ne yapacağız? Şu bir metrelik tahtalarımızı keselim. Müzik önemli. Bu arada tavsiye ederim. Çok güzel yani fiyatına göre güzel, kullanışlı bir ürün. Müzik dinlemeyi çok seviyorum. Aklınızda olsun. Bomba. Müzik.
Evet arkadaşlar, ne yaptık? Ee, gördüğünüz gibi böyle ben çakmaya devam edeceğim şimdi. Ee, iki metrelik bu, bir buçuk metrelik o. Şimdi temsili bir tanesini böyle birleştireceğim. Sizlere de göstermek istiyorum. Ee, böyle çaka çaka gideceğiz. Toplamda yirmi beş tane, yirmi beş yirmi beş elli tane elli tane palet çakacağız. Zaten şeyler bitti de burası kaldı. Ee, dur telefonu koyayım şimdi, ben size bir şeyini göstereceğim bir saniye. Tamam. Ee, şimdi şöyle koyalım bir tanesini. Şurası bölmemiz oldu. Gayet ferah, geniş. Şöyle. Burası bir buçuk metre. İleriye doğru iki metre. Üstteki aralık biraz fazla, önemli değil. Bizim için önemli olan alttan kuzunun geçmemesi. Ee, oradan da kuzu geçmez. Ee, kafasıyla ön ayağını aynı anda atması gerekiyor. Onu da yapamaz. Ondan dolayı sıkıntı yok. Şöyle gösterelim yandan. Şöyle. Aynen. Şimdi ne yapacağız? Ee, şu birleşim yerlerine o bahsettiğimiz kancalı vidalardan bir, iki, üç ortaya, başa, sona e, her palete üçer tane koyacağız. Sonra buradan çubuk demir sokacağız. Ve bunlar e, sabit bir şekilde duracak böyle. Şu an üç tane kullandık ama normalde üç tane kullanmayacağız. Çünkü e, mesela şu köşeden başlayacağım. E, iki, bir buçuk, iki, bir buçuk, iki, bir buçuk diye devam edecek. O yüzden iki tanesi bir bölme yapacak. Onu da karşı tarafa yapacağız. Ama e, şeyini göstermek istedim size. Genişliği nedir, ne, ne yaptık, nasıl oldu? Şöyle gösterelim bir de. Öyle görmüş olduğunuz gibi. Hafif modüler. Bu çok önemli. Ne yapacağız? Neden? İleride e, tabi bunlara da işte bir e, yemlik, bir tane de su için e, sabit yirmi beş tane göz şeyimiz olacak, padoğumuz olacak. yirmi beş tane de yemlik ve yirmi beş tane de ufak suluğumuzu koyduk mu içine? E, koyunlarımız kuzularıyla beraber, yani mümkün olduğu kadar ben bir hafta on gün tutmaya çalışıyorum. Arkadan gelen ve bizi sıkıştıran bir durum olmazsa eğer bir hafta on gün dursun. Özellikle ilk doğum yapan e, grup çok önemli. Çünkü annelik nedir bilmiyor. E, ne yapması gerektiğini bilmiyor. Emzirmek nedir bilmiyor. Kuzuyu bilmiyor. Hiçbir şey bilmiyor. Aynı bizim sıfırdan başladığımız günkü gibi bir durum düşünün. Ondan dolayı onlara çok sıkı gözlem yapmamız gerekiyor ki e, aslında biz öğretiyoruz onu, öğretmenlik yapıyoruz. Hani bu kuzusu olduğunu ve emmesi, emzirmesi gerektiğini. E, tabii diyeceksin ki ya doğada bu nasıl oluyor? E, doğada olmadığı zaman ölüyor. Ama doğa olduğu için problem yok. Ama bizde bir kuzu kaybı demek e, çok ciddi e, maliyetlere yol açıyor biliyorsunuz. E, aynı zamanda da bir can kaybediyoruz ve bizim himayemizde olan bir canı kaybediyoruz. O da çok moral bozucu bir şey. E, ondan dolayı e, özellikle ilkine doğum yapanlara e, doğumhane mecburi desek yeridir. E, ama anaçlar da e, farklı kokular sindiği anda kuzusunu almıyor. E, yaşıyoruz bunları e, sık sık. Ondan dolayı doğumhane çok önemli. E, ama sadece dediğimiz gibi bu doğumhane olarak değil, e, revir olarak kullanacağız. Aşılama döneminde koyunları bölmek için kullanacağız. Bazı koyunları ayırmamız gerekecek. Mesela e, ahırı şöyle göstereyim. E, şu an şu görmüş olduğunuz bölünmüş alan var mesela. Şimdi e, kar kış kıyamet bastırdı ya da fark etmez. Ben kuzuları annesine ayırana kadar kapalı bakacağım. Alanım var çünkü, problem yok. Tek doğuran koyunları şu görmüş olduğunuz bölmeye, tek kuzulu koyunlar. Ondan sonra bu yaptığım paletlerle ileriden bir daha bölüp ikiz kuzulu koyunlar. Öbür tarafta da üçüz kuzulu koyunlar. E, kuzuları ve konularıyla beraber e, bölüp hepsine e, yem gramajlarını farklı farklı e, vermek e, için e, bölmeler ayırıp e, daha sağlıklı kuzuya ulaşmak için çalışmalar yapacağız. E, çünkü tek doğuran kuzuyla ikiz ya da üçüz doğuran kuzunun annelerini aynı yemi yedirmemek gerekiyor. E, işletmenin karlılığından dolayı bu. E, ondan dolayı bu bölmeler, bu paletler vesaireler çok önemli. Öyle e, Ben devam edeyim çalışmaya. Ee, öyle. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sonraki videolarda. Bizim kızlar da keyif yapıyor. Onların da selam var hepinize. <laughs> Kendinize iyi bakın.